Benden başka bir şey beklemeyin. Şimdi buradan sesleniyorum. Çekinme yok. Ey TÜSİAD! Kalkıp da hükümete saldırmanın değişik yollarını, versiyonlarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de gayet iyi biliyorum. Anırsalar da, anırmasalar da. Elhamdülillah. Biz doğru yoldayız. Bu ülkeyi emperyalistlerin çizdiği haritaların cazibesine kapılıp bölmeye çalışanların silahlarından çıkan kurşunlara terk etmedik ve etmeyeceğiz. Çok çile çektik. Çok fedakarlık yaptık. Çok bedel ödedik. Ama hamdolsun mücadele sancağını asla yere düşürmedik. Fiyat artışlarının insanları